Arkadaşlar, şu anda Çanakkale'deyiz. Böyle Türklerimiz var. Ne güzel bir yer değil mi? Memleketimizdeki Çanakkale'deyiz. Ne güzel Mevlamlarımızı koruduk. Ve burada bir sürü insancıklar var. İnsancıklar geziniyorlar. Çok güzel Mevlamlarımıza buluştuk. İşte camimiz. Biz şu an Gelibolu'dayız ama Çanakkale'nin dışına çıktık. Evet, böyle görünüyor tabii. Bakın burada ölümler var. Şurada Türk bayraklar var, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buralarda geziyoruz. Yavaş yavaş. Burada gördüğünüz gibi şehitlerimiz var. Çanakkale şehitlerimiz. Gördüğünüz gibi. Evet. Yavaş yavaş her yeri geziyoruz. Şöyle şehitlerimizin yanında. Evet arkadaşlar. Şehitlerimize dua ve Fatiha okuyalım lütfen. Aa, şurada bir pırıltılı gördüm arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş ona gidiyorum. Evet, gidiyoruz. Bunlar da şehitle ilgili bir şey olmalı. Çok güzel pırıldıyor arkadaşlar. Maviş maviş. Çok güzel görünüyor değil mi arkadaşlar? Burada bir tabela var. Ne tabelası acaba? Gördüğünüz gibi çok güzel pırıldıyor. Arkadaşlarım, şimdi başka yerlere gidelim. Bakalım başka yerlerde neler var. Kuşların cıvıltıları. Güzel yukarıdaki ağaçlarımız.
Evet. Bu mezarlar şehirlere göre ayrılmış arkadaşlarım. Mesela İstanbul olabilir, Edirne olabilir, Balıkesir olabilir, çok şey olabilir arkadaşlar. Evet çocuklar, yerlere bakılırsa bembeyaz taşlarımız var çocuklar. Çok güzel bembeyaz taşlarımız, kar tane gibi. Evet dostlarım, en güzel videomu abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim abone olmayı isterseniz. Beğenmeyi de unutmayın lütfen. Beni çok mutlu edersiniz böylece. Arkadaşlar evet, Yahya Şehit'e geldik. Evet, buraları görüyorsunuz. Ne değişik bir yermiş. Evet. Şimdi çekimimize başlayalım. Evet, burada yeni almıştım bunları. Diyesini ablamdan almıştım. Şu kırmızı görüyor musunuz bilezik? İşte onu ben ablamdan aldım. Evet arkadaşlar, çok şeyimizi gördük. Ne güzel Mevlamlarımızı konuştuk. Bayrağımız da ne güzel uçuyormuş, görüyor musunuz? Kesin görüyorsunuzdur. Ben de bunu düşünüyordum zaten. Evet arkadaşlar. Herkes en güzel Mevlamımıza bakıyor. Şimdi şu tarafa gidiyoruz arkadaşlarım. Burası çok mağaraya benziyor arkadaşlar. Burada gizli bir hazine olmalı. Evet, burası hazine değil ama başka bir şey gözüküyor arkadaşlar. Burası da ne böyle? Arkadaşlar, şunlara bakın. Ne değişik bir şeymiş. Her fotoğrafını göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda bütün fotoğrafları gösteriyorum. Çok fotoğraf var. Burada çok fotoğraf koymuşlar. Burada ne demek istediler acaba? Evet, biz az önce hani Çanakkale'ye gitmiştik ya.
İşte o da burası. Ay nerede kalmıştım ben? Heh. İşte o da burası. Bu çok gizemli olmalı. Buradan çıkabiliriz artık. Burada çok çiçekler var, ne güzel. Burada yaşlı dede var. Çok güzel çiçekler. Bakın ne güzel kokuyorlar. Kokularını almaya başladım. Ama bu gelibolu çiçeği. Bakın burada pırıl var. Ne güzel. Pırılla Çanakkale'yi geziyorum. Evet, bu TRT Çocuk kanalındaki film kanalı. O kahramandır. Şimdi burayı çekmek zamanı geldi arkadaşlar. Çok üzgünüm, bileziğimi takmaya çalışıyordum. Şimdi yeni bilezik alacağım. Bilezik alacağım. Onu diğerisini ablama vereceğim, kırmızısını. Evet, şu satan kişiye gideceğiz. Şimdi şu yukarıya çıkıyoruz. Şöyle bileklik yok mu?
Şöyle bilekliklerim de var.
Acaba şöyle bileklik yok mu?
Öyle yok. Bunlar var bak. Onlar 5 lira. Bunlar 3 lira. Bunlar da çok iyi bileklik. Altın gibi pırıl pırıl.
İyi günler. Evet arkadaşlar. Neyse, şöyle bileklik yok mu?
Aa, ondan yok ablacığım. Başka modellerimiz var.
Ha bunlar.
Onlar da kolye.
İstediğim bilezik olmadığı için alamadım teyzemle. Neyse, burada bir heykelimiz daha var, ona bakalım. Bu da Yahşafı heykelimiz. Evet arkadaşlar, şimdi eve dönüyoruz. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.